Ne olur yapmayın ya. Gerçekten burası benim evim. Ben fakir kalmak istemiyorum.
Üzgünüz beyefendi. Sakın ha bir daha bu eve giriş yapmaya çalışmayın. Artık bu ev bizimdir.
Bu olan borcumu ödeyecektim, söz veriyorum. Bana bir gün daha verin lütfen.
Hayır, olmaz. Sana bir gün daha veremeyiz. Git buradan hemen.
Tamam bey, gidiyorum.
Birader olamaz ya, evimiz gitti abicim gitti.
Evet kardeşim, gerçekten evimiz gitti. Vay canına arkadaş, şu evin güzelliğine bak ya. Ben de tam fakir kalmıştım. Kıyafetlerime bak, fakirlikten öleceğim. Hadi gidelim fakir. Yürü kardeşim. Arkaya dükkanım gitti, evim gitti. Bütün her şeyimi elimden aldılar deadpies ailesi.
Birader sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sizler de hemen videoyu beğenin. Kanala da abone olup bildirimleri de açın arkadaşlar. Bana destek olun. Gördüğünüz gibi fakirlikten ölüyorum arkadaşlar. Kıyafetlerime bakın, çok kötü.
Birader vallahi billahi senden biz ne yapacağız lan?
Ne bileyim kardeşim, ne bileyim.
Oğlum vallahi billahi ben çok acıktım birader, paramız da yok ya. Başlarım böyle işe.
Evet kardeşim, ne yazık ki paramız yok. Gel biraz çöp karıştıralım. Arkadaş şu ileride bildiğim bir çöplük var. Oraya doğru gidersek deadpies ailesi belki güzel çöpler bulabiliriz fakir. Ne bileyim, belki elma buluruz yenmiş, armut buluruz.
Belki salam ekmek buluruz, salam.
Aynen kardeşim, belki yani, kim bilir, nereden bileceksin, gel bakalım ha.
Buradan var ya hiçbir şey çıkmaz birader ya, bu ne böyle?
Dur lan, öyle hemen erken düşünme. Dur bakalım arkadaş, şu aralarda belki bir şey. Aha, aha orada simit var. Hop şöyle atlayayım, simiti alayım arkadaşlar. Allah, simit çıktı lan.
Ulan olamaz birader, yarısını da bana böl ne olur.
Tamam fakir, tamam sus, bölerim. Ha beş T L. Olamaz arkadaş, şu beş T L'yi de alayım. Allah deadpies. Aa şurada da kola var. Şunu da şöyle alayım, hop eğileyim, tamam. Ha şurada ne var? Şişe var, güzel. Kardeşim güzel, boş şişe. Bir tane şöyle dibinde şekerli bir kola kalmış, asitsiz.
Yerim vallahi, canım bir çekti birader, verdi içeyim.
Dur lan hemen öyle değil, sıra sıra. Bak beş T L buldum. Arkadaşlar bu beş T L'li ekmek alırız, ekmek.
Vay be birader çok güzel lan, Allah yaşadık bugün birader.
Vallahi yaşadık kardeşim, bir de simit var. Arkadaş şimdi bunları birazcık yiyelim biz. Karnımız doysun da bir güçlenelim ya. Zengin olacağız zaten yakında, biliyorsunuz biz asla pes etmeyiz. Ama sizlerin de yorumlara zengin olun abi yazması lazım. Hadi bakalım.
Hadi birader gidelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemekleri yedik. Karnımız da on numara doydu. Burada böyle bir köşe yaptık kendimize. Vallahi deadpies ailesi bayağı iyi.
Aynen öyle birader, bayağı iyi bayağı.
Aynen öyle kardeşim. Vallahi arkadaşlar ben çok beğendim. Aa biri geliyor lan. Kim geliyor?
Ana şunlara bak, fakirlikten ölüyorlar la. Lan siz fakir misiniz, alın size yemek vereyim la, abam şunu.
Bu ne lan? O ne öyle? Bu ne lan? Bu bana ne verdi böyle deadpies ailesi? Bana muz kabı mı verdin?
Ana hey lan, görüşürüz.
Gel lan buraya, yakalayacağım seni. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Arka yer kaçtı. Ulan var ya, bir kaçmasaydı bunu pataklayacaktım. Şuna bak, bana verdiği şeye bak, muz kabuğu verdi fakir.
Neyse boş ver birader ya, takma kafaya abi.
Tamam gel kardeşim gel ya. Neyse şurada birazcık dilencilik yapalım. üç beş demeyelim, boş geçmeyelim. Hadi bakalım abiler, üç beş demeyelim, boş geçmeyelim arkaya. Vallahi dilencilik yapacağız, yapacak hiçbir şey yok. Fakir sen şu geriye geç de beni de görsünler.
Tamam be, Allah Allah, sana verecekler sanki, Allah Allah.
Tamam be fakir, sus be fakir, sus. Aha bir daha geliyor. Vallahi bir de geliyor. Abi üç beş demeyelim, boş geçmeyelim abi.
Hala siz fakir misiniz la? Al ben sana para vereyim biraz. Zengin olun bunun. Ne yapalım şunları şöyle yiyelim, görüşürük canım.
Görüşürüz abim benim, çok sağ ol. İyi bari elli kuruş bir de yirmi beş kuruş verdi. Böyle güzel dileniliyor kardeşim.
Daha hızlı dilensek, daha böyle farklı dilensek birader nasıl olur?
İyi olur kardeşim, daha farklı dilenelim. Arkadaşlar bir dakika. Benim arkadaşlar eski evin garajında bir tekerlekli sandalye vardı.
Harbi mi lan?
Evet kardeşim gel beni takip et gel. Arkaya bir tane tekerlekli sandalye vardı. Tekerlekli sandalyeyle dileneceğiz. Ama garaja girmemiz lazım. Gizlice onu oradan nasıl alacağız? Hadi bakalım onları bir izleyelim, gitmelerini bekleyelim. Tamamdır arkadaşlar, sonunda gittiler. Gitmelerini bekledik. Şimdi arkaya giriyoruz şuradan. Tekerlekli sandalye alalım bakalım şöyle. Aha gördüğünüz gibi tekerlekli sandalye. Şimdi buna bineceğim. Bir tane de karton yazıyor arkadaşlar. bir T L lütfen bir T L yazacağım. Ve dilenmeye başlayacağım. Fakir böyle çok para yaparız.
Harbi mi lan?
Harbi lan fakir, sen deli misin oğlum? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bir T L bir T L böyle dileneceğim. Kardeşim nasıl, beğendin mi?
Beğendim birader, hadi gidelim o zaman dilenelim.
Tamamdır kardeşim. Hadi beni takip et fakir. Arkaya gördüğünüz gibi lütfen bir T L bir T L abiler bir T L. <laughs> Arkadaşlar vallahi billahi böyle dilencilik çok güzel. Ha köylü var.
Ona şuna bak hele, sakat galiba la. Çok üzüldüm. Kardeşim selamun aleyküm.
Aleykümselam abim. Vallahi ben sakattım yani, gördüğün gibi muz kabuğu falan yiyorum. bir lira verirsen çok makbule geçer.
Kardeşim benim, sana kurban olurum lan. Allah hepinize şifa versin abam.
Ne? yüz lira mı? Efendim çok sağ olun. Allah yüz lira verdi lan. Çok sağ olun efendim.
Ona lafım olur lan. Görüşürüz canım benim.
Arkadaşlar şu verilen paraya bakın, yüz T L verdi. Vallahi billahi iyi arkaya. Ben çok beğendim bu işi vallahi deadpies ailesi. Bakalım daha neler verecekler bize arkadaşlar. Çok merak ediyorum deadpies ailesi. Şurada şöyle dileneyim ben en iyisi.
Aa zengin biri geliyor.
Ha cidden lan. Zengin biri geliyor arkadaşlar, olamaz. Ulan var ya inşallah para verir. Abicim selamünaleyküm. Abi bir bakar mısın sana zahmet?
Yazık şu dilenciye bak. Tekerlekli sandalyeye biniyor. Şuna iyicene para ver.
Tamam efendim, ne kadar vereyim?
Zaten bizim bir sürü bitcoin'imiz var. Ver şuna beş tane bitcoin hadi.
Efendim beş tane bitcoin çok fazla değil mi?
Sen dediğimi yap lan. İyilik yapıyoruz burada hadi.
Tamam efendim peki.
Abim benim. Allah razı olsun canım abim. Allah beş bitcoin mi? Arkadaşlar sanırım zengin oldum. Vallahi billahi zengin oldum tekerlekli sandalyeyle. Şuna bakın beş tane bitcoin geldi. Kardeşim ben artık bu işi bırakıyorum. Hadi bakalım şunu bir kurtaralım şundan. Hop şundan şöyle ineyim arkadaşlar, tamamdır.
Hadi gidelim bozduralım, kendimize bir villa alalım birader.
Aynen öyle kardeşim. Vallahi milyoner olmak böyle bir şey arkadaşlar. Artık bunlarla işim yok. Yürü lan fakir, gidiyoruz.
Allah zengin olduk zengin.
Harbiden zengin olduk deadpies ailesi. Şimdi bunları bozduracağız. Kendimize kravat, mıravat, takım elbisesi, bir tane villa. Bu işte demek ki iyi para varmış. Dilencilikle milyoner oldum la.
Yürü yürü birader, vallahi billahi milyoner olduk.
Harbiden milyoner olduk. Aha Bitcoin bozdur yerine geldik. Abi selamünaleyküm, bizde beş tane Bitcoin var.
Ne? Nasıl? Olamaz, beş tane bitcoin'i nereden buldunuz?
Hediye geldi abicim, hediye, hadi bozdur şunları ya. Allah Allah, işimiz gücümüz başımızdan aşkın zaten.
Tamam efendim, hemen bozduruyorum.
Allah, paralar geliyor arkadaşlar. Fakir var ya, zenginlik böyle bir şey.
Lan daha dur, tatmadık bile.
Harbiden tatmadık. Al bu da senin bahşişin olsun ha. Bunlar da atla bahşişin.
Sağ olun efendim, paralarınız yolda geliyor, kamyon kamyon.
Ne? Kamyon kamyon mu? Allah, milyoner olduk lan, milyoner olduk. Evet arkadaşlar, yeni aldığım milyonerime geldim. Gördüğünüz gibi dilencilikten bu noktaya geldim. deadpies ailesi, birazdan sizlere arabamı tanıtacağım. Değil mi fakir?
Aynen öyle birader.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası benim yeni malikanem. Bunlar da korumalar.
Merhaba Metin Bey, emrinizdeyiz.
Aynen öyle Metin Bey, emrinizdeyiz. Ne isterseniz yaparız.
Sadece evimi dikkatli bir şekilde koruyun, o kadar. Hadi bakalım gel fakir. Gördüğünüz gibi burada yeni araçlarım var. Çok güzel bir eski model bir Honda'm var. B M W'm var burada. B M W mi bilmiyorum ama B M W'ye benzettim ben. Şurada gördüğünüz Ford G T'miz var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Formula bir aracımız var. Allah, arabaları çok seviyorum deadpies ailesi.
Hadi birader, evi tanıt bize.
Tamam kardeşim, gel tanıtacağım eve. Evet arkadaşlar, eve giriş yapıyoruz gördüğünüz gibi. Evim burası arkadaşlar. Yani evim çok inanılmaz büyük. beş yüz tane oturma odası var. otuz tane yatak odası var diyebilirim. Gördüğünüz gibi bunda bunlardan bir tanesi. Şuraya bakayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada özel araçlarım var. Bugatti'm var. Burada bunun var. Burada Lamborghini Aventador'um var. Kapısı yok ama kapısını yaptıracağız. Yani kapısını fakir kırdı arkadaşlar. Bilerek kırdı.
Aynen öyle birader, para boldu zaten, ne yapayım?
Para bol diye kırmam mı lazım be fakir? Yürü. Evet, evimize girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası böyle. Burası yatak odası. Burası burada salon yani. Böyle mutfak diyeyim arkadaşlar. Yemek yeme yeri. İnsanlarla yemek yiyebildiğimiz bir yer. Gördüğünüz gibi burada başka ne var? Burada başka şöyle bir şömine yerimiz var. Şuraları da göstereyim sizlere hemen. Burası gördüğünüz gibi kocaman bir banyo arkadaşlar. Bir sürü banyosu var. Burası öyle misafir odası. Yatak odası denilemez yani. Misafir odası.
Allah Allah, nasıl misafir odası lan, ben de evi ilk defa geziyorum.
Ya kardeşim burası böyle arkadaşlar. Daha sizlere neler göstereceğim neler. Kafayı yiyeceksiniz. Burası şömine. Bura mutfak arkadaşlar. Asıl mutfak. Mutfak bu kadar büyük işte. Tabi bir de bunun arka odası var arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi mutfakta saklama eşyası, saklama yeri. Gördüğünüz gibi arkası bu da. Şurası benim jacuzzi evim arkadaşlar. Şurası havuzum falan, böyle manyak bir yer.
Ulan oha!
Ya arkadaşlar daha var, bitmedi, yürüyün. deadpies ailesi, buraları da göstereyim size. Burası arkadaşlar çocuk odaları değil, bura benim çalışma odam arkadaşlar. Mesela bir de şurası var. Burası da aynı yere çıkıyor.
Harbi mi lan birader?
Evet kardeşim, bura fakirin çalışma odası, böyle pembeli pembeli. Burada benim.
Lan hadi lan, Allah Allah.
Tamam lan, şaka yaptık, yürü. Şimdi sizlere daha neler göstereceğim var ya arkadaşlar. Burası da bir böyle ufak tefek bir banyo. Ya deadpies ailesi, bu ev bitmiyor. Ben size anlatmam lazım ama anlatamıyorum. Bitmiyor ev çünkü. Gördüğünüz gibi bir sürü kapısı var. Şimdi arkaya mesela bakın size burayı göstereyim. Bura bir yatak odası. Gördüğünüz gibi böyle. Çok güzel eşyalar falan da var. Burayı, buradan çıkalım arkaya şöyle. Burayı göstereyim. Burası da gördüğünüz gibi oyun odası.
Ulan var ya, bugün burada PlayStation oynayalım birader.
Tamam kardeşim olur. Gördüğünüz gibi arkaya burada böyle. Başka nere var mesela bakalım. Bura var arkaya. Burada böyle. Burası böyle arkaya. Burası kız odası böyle gördüğünüz gibi. Balkonu falan da var. Burası da banyosu onun. Vallahi deadpies ailesi ev inanılmaz büyük. İnanılmaz. Bakın daha burada ne var? Gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Burası da erkek odası. Vallahi deadpies bu ev bitmiyor. O zaman videomuzun sonuna gelip sizler de beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ sol çıkan iki tane süper videoya tıklayın.
Aynen öyle biraderler, tıklayın.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Onlar da deli videolar, manyak videolar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bol bol öpüyorum. Hoşçakalın.